Dot ovet bar of sot. Bak ma bizone mesela Türk bar boy.
Derenge xelek
Helak tuni.
Evet, peki Sayın Ağırbaş, bize hangi yeteneklerinizi sergileyeceksiniz?
Vallahi aslında kuzum Lili yani Yeteneklerini sergileyecek.
Lili.
Aslında hadi kızım amcalara bir merhaba ettin mi? Hadi merhaba, merhaba. Da fadım bakım hep kurbanı çekme doykırın. Az har ez harru çok benç mıst avdı değil mi? Cihadı değil mi? Cake min bi kakıl kunca xwedi kire. Bi kakıl kunca ez xwedi dikim. Emin çövi xalê me ez dikim. Swara kadar katım çum ha. Zürri khoni ma مشون که وی رو چکره که قیپه کاتن که نه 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 ede yani günaydın hoş geldiniz diye pır zekina pır bakkalın pır bıratın pır yetenekline.
E pele pe natüş vangi.
Da Meryem meşine düşün. Ee, isterseniz ben e, bir çifte telli.
E, buyurun o Buyurun, sahne sizin, buyurun.
E, te, Kısmet teyzeye de bir göz kırp bakayım bilsin senin yetenekli olduğunu. Gördünüz değil mi? Evet. Evet. İsterseniz bir çifte telli çalın.
Tabii tabii, buyurun
Buyurun, sahne sizin.
Evet.
buyurun, sahne sizin.
Teşekkür ederim.
Evet.
Kızım şu taraflara bak, amcalara bak. Bir merhaba et bakayım. Hadi aman! Nini harak hadi. Hadi hop hop. Aman! Haydi görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Aman! Hadi hadi hadi. Ay, ay, ay herhalde korktu pır bu feli. Hadi kızım başını kaldır utanma artık. Ay sen de ne utangaç şeysin. Hadi kızım hadi. Aman! Oh oh! Hadi. Hayır yapıyor. Yani inan evet. Bir.